Oluyor kanka burada. Adamlar kanka bizim garanti olduğumuzu.
Geliyorum 17 vurdum. Bayılma.
Bak ya.
Nereye gittin?
Kanka çocuğun arkasına pusmuş. Kanka AK var burada. Alacak mısın?
Ben de Emir var.
Ben bilmiyorum. Tamam. Kanka yakında büyük ihtimalle şey gibi oynarım la ben keke. Keke diyorum. Hani keke timing var ya onun gibi oynarım.
<laughs> Bu videoyu görmez hiç.
Kanka sen kim kekeni seviyorsun? Ya oğlum kör oluyorum.
Nerede oğlum? Nerede?
Ya kanka bot var. Ya bak. Ya. Ya leşimi çalmak ben bu adamın leşi. Ya kanka leşimi çalıyor. Ya oğlum. Ya oğlum benim de bende lan. Teyzenin sayesinde.
Gel oğlum.
Aa, helal. Aynen kanka geliyor.
Kanka süper çıktı. Hep hayat kurtarır kanka.
Lan. Ben de
M4 mü? Not, not, not. Yok lan el bombası.
Kanka arkadaşı direkt mi öldü yoksa bayıldı mı?
Bayıldı.
Lan şurada da adamlar kanka gel benimle.
Dur oğlum biraz 556 toplayak diyecektim, sen hepsini sön.
Adam da oğlum adam da yoktu ki zaten.
Nerede? Söyle.
Aldım gitti. Lan oğlum bot.
Ya bu botlar sen bot mu diyorum?
Aynen kanka. Ne yapıyorsun lan taşın üstünde bak. Çıkma çıkma vallahi üşürsün üşürsün. Hasta olursun başımıza bir de iş açarsın. Lan oğlum. Aa bir bakayım camın bot almış. Mami ya da. Kanka gel bunda 556 bayağı bir var. Helal lan.
Dur dur kanka, adam var mı? Aa, arkadaşı geliyor kanka, bekle.
Nerede?
Şu taşın altında geliyor. Geldi.
Hı.
Helal.
Yılan yatarak aldım ama.
Bir kurtar kanka varmış. Ben de bakayım arkadaşlar, geliyor.
Red Zone bize düşecek sandım ya.
Her kimsenin de bakması bir zaman oluyor.
4x mi?
Kanka benim scope ayarlarım niye o kadar şey biliyor musun?
Şunu şunu şunu. Niye?
Çünkü adam hem telefondan oynuyordu hem de şey oynuyordu. Ne oynuyorsun? Unuttum.
Neydi ya?
Hani şöyle ha jiroskop oynuyordu bir de.
Unuttum ya. Nereden?
Evet oğlum, adam böyle yapıyordu lan.
<laughs> Kanka sanki gerçek hayatta görmüşüm gibi.
Olsun kanka, telefondan <laughs> gördüm ama yapıyorlardı. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için altı parmak oynuyorum.
Ama daha tam alışamadım.
Ama yani ne bileyim ya. Hatta dün Berat da gördü, elini gözlerine bıçaklıyordum adamlara.
Birbirimize challenge verdik.
Tam ben bir tane daha challenge verdiydim gitti yani. Eve gitmek zorunda kaldım. Kanka bugün 2 saat oynayabiliyor sadece.
<laughs>
Oğlum zaten dersler 19.30 19.40'da mı ne bitiyor? Böyle başım çok.
O sırada yardıma öğle arası koşar.
Ha, burada adam ölmüş. İsim bota benziyor kanka ismi. Aha gördüm adamı.
Nerede?
Kanka biliyorsun işaretleyemiyorum ben.
Bari konuyu söyle.
Bilmiyorum. Bilmeden.
Abi bitireceğim seni kusura.
Ben
Daha adam çok
yok oğlum, bizim çizmesi yok.
Leş çaldım. Haha.
Ne oldu ya?
Tam şu kayanın arkası.
Watch out!
Hadi be. Kanka bu niye direkt bana odaklandım mal gibi?
Harbiden.
Ha, biraz daha alışmış olaydım. Arkadaşlar video kısa sürecek. Maç bitince bitiyor. Çünkü biz TikTok videosu çektik.
Sen çek oğlum. <laughs>
Kanka beraber çekmemiz lazım.
Ya tamam. Benim TikTok hesabım var ya.
La oğlum beraber çekmemiz lazım da sen de kamera olmaya geçmen lazım ya, iki kişi çünkü. Allah yanlış oldu.
Bak.
Tamam mı? Tamam mı?
Oğlum ben de PUBG çekeceğiz sandım ya.
Mal mısın?
İyi var, daha saat 12.44. Hayret sen ölünce.
Adamlar vuruyor bu kanka, direkt beni bitiriyor mal gibi ya. Kesin o jiroskop oynuyor, ben sana söyleyeyim. Oynuyordu. Orada benim hiç yok. Ya ben de hiç yok.
Buna baktım az. Görüyorum adamı.
Arkadaşlar ama ben yakında yani Keke Gaming'den daha iyi oynuyorum.
Bir tane mermi değdirdim ya. O kadar mermi içinden bir tane değdirebildim.
Kanka bence şey eve gir de oradan daha az kurşun yer.
Ben sis atacağım sis.
Bakalım kaç maç oynasın. Oynanan maçlar 14. K'den de 3.57.
Bu hesapta çok görmedim hiç.
K'den her türlü 3.57'ymiş.
Ya hak.
Onun daha sis bombası şey olmadan gidiyor. Kanka ama sana bomba atmalarda da yüksek. Var. Yüksek ihtimal. Şimdi sen adamlara diyorsun ki gelin bombayı tam buraya atın diyorsun.
Oğlum adamlar iyi de.
Ben de pusarım hadi.
Ben seni bildir. Ay, beni öldüreni bildir. Hile diyelim. Otomatik nişan. Evet, otomatik nişan diyelim. Böyle de olmaz olsun. Ölme. Böyle ve olmaz. Olmaz. Olmaz.
Aldım.
Olsun. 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 Ha.
Kanka yalnız biz o kadar rapor ediyoruz. En az bir 100 tane rapor etmişizdir. 70'i hile değildir.
Kanka onlar iki kişi değil mi mesela?
Yok, tek oldu.
Hutti hutti. Bir de arkadan yiyormuş. Dostum dostum güzel hoş.
Tostum. <laughs>
Kanka adam yokmuş ama. Şu an 47 mermi hatta hala öldüremedi.
Hiçbiri de değmedi.
Kural ihlaliydi bu video.
100 bu kadar bot olunmaz ya.
Son
11 leşlerim giderse ağlarım var. Dua et lan. Dua et 11 leşli şeyin gitmesin.
Allah'ım inşallah Berat bana alır. Amin.
Ölür diyecektin, kaçırmadın. Nerede la bu? Bot değildir ya.
Sona kalanlar genellikle bu. <laughs> Gördün yani daha demin Yusuf'u. Kanka ben bir tane şey gördüydüm. Adam Azeri ama bot. Normal bot kanka. Oynayamıyor falan değil. Normal bot. Alırken içim falan sızlamadı bot çünkü. <laughs>
Ne yapıyorsun? Üfle üfle. Yok mu oğlum adam ya? Adam yok mu?
Kanka inşallah son oyuncuyu yükleriz ve beraber oynayabiliriz.
Çok zor.
Niye? Hangi anlamda kanka? Yani benim yüklemem mi çok zor yoksa beraber oynamamız mı?
Beraber oynayabiliriz de senin yüklemen ve alışman çok zor.
Yüklemem.
Ha çünkü adamlar en az 1000 puan.
Alışırım oğlum. Alışırız kardeş.
Ama istiyorsan Survival'da oynayabiliriz.
Ben alışırım. Ama yani.
Ya ben de hiçbir şey olmamış gibi tepenin yanından <laughs> araba aldım.
Kesin yani şimdi de acı. Bir de adam alan dışında hileymiş kanka.
Oha uçacağız mı?
Ben hileymiş hileye hileye falan bir şey diyor.
Uçacağım ben.
Kanka adam evlerde bir yerde değil de sen ses yapma.
O zaman ben de tutarım. <laughs> Kanka. <laughs> Başın dönmesini sağlıyorum.
Mala bak mala. <laughs>
Ya bu arada bu kit yarışına kalırsak eğer benim 3 kitim var, onu ne yapacağız? Hı?
Lan Türk müsün? Sona kalan.
Sona kalan.
Patla şunu.
Patla şunu.
Heh. Oğlum hayırdır lan sen? Bak arkadaşıma yer ver vallahi. Bitsin şu maç hadi ya, vallahi ben de bir video çekeceğim ya. Bitsin şu maç.
Kanka bu takılı kaldı.
Neyi takip ediyorsun?
Hı?
Şu hızlı koştu takılı kaldı. Kanka biliyor musun? Bir tane hoca var ya, sigara içiyordular.
Hı?
Hani bizi şey yapan hoca.
Nasıl?
Ders çalıştıran. Ve o hoca da kanka gazetelere çıkmış.
Hı?
Ana ben şimdi <laughs> kanka bir tane şey yapmış işte. İsmini unuttum şimdi. Türkiye bir şey yapmış işte. Onda olimpiyatlarda yok olimpiyatlarda da değil de en iyi şey ödülünü almış işte. Neydi unuttum işte.
Ne bu arada ya. Ya büyük ihtimalle hile.
Ayın karşı.
Hadi ben de burada pusuyorum.
İyi, teşekkür.
Nereden gelecek acaba? Hadi kanka, bence bomba atalım. Bomba. Kanka bence kalk. Evet. Kaçta bence kanka, onu bekleme. La video çektim la hadi. <laughs> Lan oğlum rushlayacaksan rushla bir de bu, kanka bot olamaz. Çünkü molotof at. La bak oğlum, TikTok'a video atacağım hadi.
Ha, o molotof ben attım.
O zaman bot.
Lan!
Ya bas.
Aa, oyunu öldü. İlk defa buraya kadar kaldı lan.
Evet.